I'm not suicidal, I don't wanna fucking die. I just wanna be able to close my eyes and feel alright. But every day I feel like dying. Every day I
Selam arkadaşlar, bu videoda sizlerle beraber 96 level hesapta video çekeceğim. Aslında 101 seviye bu hesap. Yani ban yedikten sonra bu hesabın leveli sıfırlandı. Bilmeyenler vardır, bilenler de vardır. Ban yemeseydi 101 leveldi yani. Ama ben 96 level bir hesapta şu an video çekeceğim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ben zaten bu hesapta video çekmiştim. Ban yediğinde 96 level olmuştu. Hani levelini düşürmüştü. Bu arada buradan tüm mesaj atan herkese selam arkadaşlar. Hesabın adı Adinzafer arkadaşlar. Destek olmayı unutmayın. Tekrardan 101 seviye olsun hesap. Odasında modasında petler var. Beleş level atlayabilirsiniz. Buradan şu herkese mesaj atan herkese selam. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle hesabı inceleyeceğiz. İlk öncelikle arkadaşlar videoya geçmeden önce şöyle bir şey diyeyim. Şimdi arkadaşlar şuraya Instagram'ımı yazıyorum. Bir saniye bakın. Instagram Mert Köse 39. Arkadaşlar Instagram'dan takip edip benden drift veya piksel isteyebilirsiniz arkadaşlar. Bu drift veya Instagram'dan takip edip drift veya piksel isteyenlere özel böyle video çekeceğim. Yani hayranlarımın isteklerini gerçekleştirdim diye. Ona göre ne istiyorsanız bana Instagram'dan yazın. Yakında öyle bir video çekeceğim arkadaşlar. Buradan da bu üyelik alanlara, kanalımdan üyelik alanlara teşekkür ediyorum. Üyelik alanlara artık yazacağım. Tamam. Şimdi arkadaşlar videodayım. Videodayım. Hello. Tamam, videodayım hello yazdım arkadaşlar. Tamam. Videoya başladın mı Mert? Başladım. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle tebrik attı. Tabi videoda deyince tebrik atıyorlar. Şimdi Fame Magazine'e giriyoruz arkadaşlar. Şimdi 900 imza gelmiş. Tabi bu 900 imza arkadaşlar ne kadar sürede gelmiştir bilmeyiz. Yani aslında bayağı vardır. Kanka bir şey diyeceğim. Nerede? Bir dakika, şu an Lixbit'te büyük ihtimal kanka. Bir şey diyeceğim. Fame Magazine'ini kırayım mı videoda? Lütfen. Evet arkadaşlar, millet de görsün lütfen dedik. İzin vermezse arkadaşlar, izin vermezse de kıracağız birader, hesap bizim yani, anlatabildim mi? Çalayım mı illa, onu mu istiyor bu? Şaka şaka. Tamam. Şimdi arkadaşlar izin versin mi? Vermezse de yine de kıracağım yani. Vermiyorum derse kanka lan 12 dün level kırayım mı? Onu süle. Tamam. Evet arkadaşlar level atlamıştın. Sus lan. Sorduk mu lan level? O kafanı vurarım. Ha tamam bak kır dedi. Arkadaşlar hesap benim yani. Ben ondan izin istediğini yap. Evcinin videoya bir şey de. İstediğini yap diyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, görüyorsunuz mu? Nasıl arkadaş işte. Nasıl kardeş kardeş arkadaşlar. Kirveyim ben. Tamam. İsteyelim hemen. Selam dedi. Allah ne kadar klişe bak. Çok sade arkadaşlar. Sade giriş bunlar ya. Bunları geçelim. Tamam yürü git. Kınama gelmeyen Mert, çaktırmayın. Kınasına gelmedim arkadaşlar. Geçen kına yapmıştı o. VIP kumbarasına bakalım. <laughs> Arkadaşlar bildiğiniz gibi bu hesap aslında 101 leveldi. Ban yedi. Ban yedikten sonra bu hesaba ceza verdiler. Eksi 12 kartrilyon fame verdiler buna. Üstüne 101 levelken 96 seviyeye indirdiler. Yani aslında 101 level ve eksi 127 trilyon fame borcu var. Mesela kumbarayı boşaltalım arkadaşlar. İnşallah leveli geriye düşmez. Aa, düşmedi, <laughs> tamam. Ne görüyorsunuz arkadaşlar. Eksi 147 trilyon fame. Bilmiyorum artık ne zaman biter. 127 milyon mu? Bir dakika, 12 trilyon mu? Arkadaşlar okuyamıyorum ki, bir dakika. Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 mu lan? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Arkadaşlar bu 127 milyon. Yok aslında kasarla 127 milyon az kalmış. Eskiden 17 trilyon falan da arkadaşlar, şu an azalmış. Tamam. Neyse arkadaşlar. Şimdi girdik profiline. Buradan bunun destekçileri çok var arkadaşlar. Adinzafer zaten oyundaki en pro. Bak şu tipe bak. Tipe bakın Allah için bak. Kına arkadaşlar. Geçen kınasını yaptık daha biz bunun. Ben aslında kınasına gelmedim arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Herkes kendine şey yapacak. Bir yüksek skorlardaki şeylerine bakalım. Tolga Ted, Emil Yamen. Bunlarla BFF galiba. Böyle tüm arkadaşları burada. 885 arkadaş var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Destek olan herkese arkadaş ekliyor diye biliyorum ben. Ilgın. Çünkü bakın arkadaşlar, hangi yüksek skor 885 tane arkadaşı var lan? Bak 885 yarısından çoğu VIP değil. Yani ayrım yapmıyor, anladınız mı kız? Böyle diyor kardeşim. Ne ayrımı lan, bir imza versen hemen arka ekleyeyim falan, böyle yapıyor. Destek olun arkadaşlar. İyi biri. Şu an Starcoin'de de 1 milyon 550 bin. Aslında o bayağıydı, bakayım. Aslında arkadaşlar o ben bayağı diyebiliyorum. Yani MSP arkadaşlar bu hesabı banladı 101 seviyeyken. O yüzden biraz az gözüküyor olabilir. Burada da 3500 diamond'ı var. O da fazlaydı. 5000 falandı. Vallahi kızıyor arkadaşlar. Bir de ödemelerine bakalım. Neler neler yapmış arkadaşlar, bakalım neler almış. Yürü git lan. Bir dakika, yürü git. Evet, başlayalım. 50, 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400, 450, 500, 550, 600, 650, 700, 750, 800, 850, 900, 950, 1000, 1150. Allah belanı, saymaya üşendim arkadaşlar. Siz artık sayar mısınız bilemem. Bak ikinci bir sürü oğlum, Allah belanı lan. En az işte 2000-3000 lira adam. Millet asgari ücretle ağzı kokuyor, bu gelmiş oyuna para.
<sighs> Millet asgari ücret alıyor lan. Tamam arkadaşlar, VIP'si ne zaman bitecekmiş? Bir dakika bir dakika ödemelerim. 2024 aa, yazıkla 3 ay sonra VIP'si bitiyor. Tabi VIP'si bittiği gibi 10 yıllık VIP alır büyük ihtimal. Burada da bak manuel olarak VIP almış. Kardeşim sen nasıl vites seviyorsun? Manuel kardeşim. Anladınız mı arkadaşlar? Manuel olarak da VIP almış. Öyle. Sonra bakalım daha neyine bakabiliriz. Arkadaşlarına baktık. Odasına bakalım bir de. Odasına gittiğimizde odama gelin. Videodayım. Hello Taksim Havagi yazalım. Yolla kardeş. Yolla yolla var lan. Evet bakalım arkadaşlar. Şöyle gidelim. Gidelim gidelim gidelim. Bu ne lan? Halı ayağımızın altına girdi arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bu halı galiba bozuk. Odamıza gelin dedik. Odasında da pet petler var arkadaşlar. Severek Star Coin kazanabiliyorsunuz. Hepsini sevdiğiniz mi 50 Star Coin geliyor diye biliyorum. Şöyle en üste geçelim. Hello dediler. Videoya bir şey deyin la. Yolla. Buradan Sıla'ya kalp yolladı. Hani şimdi reklam yapmayın. Hello yazdı. Videoya bir şey deyin la dedik. Ama adam akıllı bir şey yazan yok mu lan? Silam. Of, herkes tebrik veriyor. Vuracağım kafalarına ya. Vermeyin lan tebrik. Ben yokken verin. Oyun kasıyor sonra. Zaten oyunu sonra Ilgın tim yazdı. Ilgın seni çok seviyoruz. Aplam videoya sağ. Abone olun, like atın. Tamam çok. Hello videoda bu kızı abone olun yoksa ne diyor lan bu? Oğlum tebrik niye veriyor lan bu? Bak. Nokta channel kim lan? Bir dakika, yüksek seviye mi? Değilmiş. Arkadaşlar şimdi ben bu hesaba ban yedirmek istemiyorum, anladınız mı? Yoksa ben bak Mert Nenden olsa şu an neyse. Girecektim ama biriktiriyorum destek. Verme tebrik lütfen verme. İstemiyorum, al imza verdim, peşin bırak. Valla peşin bırak lütfen. 200 bin star coin'in var zaten, gelmişim burada biz artı stasyon ya. Yeter yani arkadaşlar, bu kadar da olmaz. Sonra bakalım. Bir de sohbet odasına girelim bakalım tanıyanlar olacak mı VIP Club. Nazlarımdan üşendiriyor. Girelim arkadaşlar odaya. Tamam. Nokta channel bak tebrik verip duruyor arkadaşlar. Nokta channel bu videoyu izliyorsan bu videodan sonra burun kemiğini kıracağım demektir. My last baby you're a timer was the what time. Evet bekliyoruz arkadaşlar. Klasik. Klasik bekliyoruz. Klasik bekliyoruz arkadaşlar. Oyunun bak nokta channel tebrik hala veriyor. Oyunum çöküyor diyorum, adam tebrik veriyor ya. Niye? Niye ya? Tamam bekleyelim arkadaşlar. O da çünkü çok kasıyor. Oyun aşırı fazla kasıyor. Benim sinirlerim bozuldu.
<laughs> Arkadaşlar WhatsApp'ta geziniyorum ben. Allah oğlum bak nokta channel. Vallahi burnunu kıracağım senin ya. Git oğlum peşimi bırak lan. Peşimi bırak lan. İmza bir dakika kalmış, tamam. Ilgın Team, Auroram, yıllık Star VIP, VIP ticket istemeyin, Zeynep'ime verdiğim. Bu arada arkadaşlar bu videoyu izleyen herkes yeter artık. Mertlendin yazsın. Arama yerine Mertlendin yazsın. Arkadaşlar bu videoyu izleyenler Mertlendin'e biraz destek olsun arkadaşlar. Level için değil, biliyorsunuz mu? Ben şimdi bu videodan sonra look falan yapacağım. Level zaten kasmıyorum. Yani bir love atın şu durumlarıma. Ne bileyim ziyaretçi defterime kösegen yazın. Filmlere ne bileyim beğenin, like atın, bir şeyler yapın. Hadi ben gidiyorum arkadaşlar. Abone olun.
I'm not suicidal, I don't wanna fucking die. I just wanna be able to close my eyes and feel alright. But every day I feel like dying. Every day.